Ona kendimden bir şey vermek istedim diye anlatıyor Rowling. Ve böylelikle otuz bir Temmuz hem J K Rowling'in hem de Harry Potter'ın doğum günü oluyor. Potter Kafa'ya hoş geldiniz Potter Kafalar. Ben Ekin. Bu hafta Harry Potter serisinin yaratıcısı J K Rowling'in doğum gününü kutlamak için onunla ilgili bir video yapmak istedik ve hakkında bilinmeyenleri derledik. Hazırsanız haydi videoya geçelim. yedi numara. J K Rowling dünyada milyarder olan ilk yazar ve şu anki serveti yedi yüz milyon doların üzerinde. Peki bunu nasıl başardı? Harry Potter serisi dünyada en çok satan kitap serisi oldu ve beş yüz milyonun üzerinde satış elde etti. Ama olay sadece bununla sınırlı değil. Wizarding World adını verdiği evrenini dünya çapında pek çok theme park, koleksiyon eşyası, tiyatro oyunu ve daha bir sürü şey ile genişletti. Böylelikle Wizarding World'u global bir markaya dönüştürdü ve servetine servet kattı. Rowling'in her üç günde bir bir milyon pound kazandığı tahmin ediliyor. altı numara. Rowling bu kadar büyük bir serveti sadece kendisi için harcamıyor. Harry Potter'ı yazmadan önce maddi olarak büyük sıkıntılar içinde olan Rowling bu günlerini unutmayıp düzenli olarak pek çok hayır kuruluşuna bağış ve yardım yapıyor. Kendisinin sadece iki bin on bir yılında toplam yüz altmış milyon dolarlık bağış yaptığı biliniyor. beş numara. Yazarların kendi eserlerinde gözükmeleri oldukça sık karşılaştığımız bir durum. Ama Rowling, Simpsons'ın bir bölümünde kendisi olarak rol aldı. Dizinin on beşinci sezonunun dördüncü bölümünde kendisi Lisa ile konuşuyor. Rowling, Simpsons dizisini çok detaylı ve katmanlı bulduğunu ve bu yüzden çok sevdiğini söylemişti. dört numara. J K Rowling, Harry Potter'daki karakterleri yaratırken kendi tanıdığı insanlardan da ilham alıyor. Örneğin Dolores Umbridge karakterini kendi hocasından esinlenerek yaratmış. <laughs> Vallahi Rowling kadını boğmadan kurtulabilmiş, yani kendisini tebrik ediyoruz. Bunun dışında hepimizin sevdiği bir karakter olan Hermione Granger'ın kişiliğini yaratırken kendisinden esinlenmiş. Tabi Hermione derken filmde yansıtılan kusursuz Hermione'den değil, kitaptaki gerçek Hermione'den, bizim Hermione'mizden bahsediyoruz. Yani yardımsever ve zeki Hermione'miz Rowling'in kendisi desek çok da yanlış olmaz. üç numara. Harry Potter gibi büyük bir seriden sonra çeşitli eleştirilere maruz kalmadan roman yazmak imkansız. Bu nedenle J K Rowling, Robert Galbraith takma adı ile polisiye bir kitap serisi yayınladı. Takma adı olarak kullandığı Robert Galbraith sözde eski bir İngiliz askeriydi. Ancak ilk kitabın yayınlanmasından sadece üç ay sonra gerçek kimliğini açıkladı. Çünkü Rowling'in avukatının bir arkadaşı onun gerçek kimliğini bir tweet ile tüm dünyaya duyurmuştu. Bu devirde de kimseye güven olmuyor be arkadaş. iki numara. J K Rowling'in sahip olduğu müthiş servetten dolayı biraz lüks hobileri olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Ancak Rowling'in hobilerinden biri Minecraft oynamak. Evet, bildiğimiz Minecraft. Kendisi bir röportajında on bir yaşında bir oğlum var. Tabii ki Minecraft oynuyorum demiş. Aslında yazarlar sık sık yeni bir karakter yaratırken rahatlamak için oyun oynarlarmış. Ama J K Rowling'i Minecraft oynarken düşünmek çok ilginç değil mi ya? Neyse, eğer siz de Minecraft oynuyorsanız karşılaştığınız kişinin J K Rowling olabileceğini unutmayın.
Bir numara. Listemizin ilk numarasında yaşanmış olduğuna üzüleceğiniz bir olay var. J K Rowling babası Peter Rowling'e imzalı ve son derece özel bir Harry Potter kitap seti vermiş. Ancak babası onları satmış. Rowling bu olaydan sonra babasıyla konuşmayı kesti. Peki neden mi bu hepimizin sahip olmak isteyeceği özel kitap setini satmış? Çünkü babası Peter hamburger kamyonu işine girmiş ve maalesef bu işi batırmış. Bu kamyon işi bir yerden tanıdık geldi değil mi? İngilizler hep böyle. İşleri güçleri hep kamyon. Girdiği hamburger işi batınca yüz bin poundluk borcunu ödemek için bu özel koleksiyonu satmış. İddia ettiğine göre Rowling ona yardım etmeyi hiç teklif etmemiş. Çok kalp kırıcı bir durum olduğunu ve kızını kaybetmekten korktuğunu söylüyor. Rowling'in bir gün bunu neden yaptığını anlayacağını umut ediyordu. Neyse ki Rowling ve babası aralarındaki meseleyi çözdüler ve barıştılar. Mutlu son. Biz de son olarak J K Rowling'in ve Harry Potter'ın doğum gününü en içten dileklerle kutluyoruz. Siz de videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve PotterKafa ailesine katılmak için abone olmayı unutmayın. Görüşürüz Potter Kafalar.